Allah sen hadi millet neyse sen de ayarla verin.
Evet sevgili seyirciler, canlı canlı bir marketin kapatılma anına şahit oluyoruz. Abimiz kepenkleri kapatıyor iflas ettiği için. Evet, koskoca market batar mı? İnanılmaz sevgili seyirciler. Evet, o kadar hızlı yapıyoruz ki poşet kaldı yukarıda.
Yani
İnanılmaz. Müşteriler, müşteriler inanılmaz bir hızla içeri giriyor sevgili seyirciler. İnanılmaz bir şey.
Şortiyi at onu.
Efendim abi?
Şortiyi at.
Show T V'ye. Evet, marketimizin... Buyur abi.
Altına da yazdık. Sizin yapacağınız reklam ta amına koyayım.
<laughs> Evet sevgili seyirciler, marketimizin kapatılma anı. Son dakikalar.
Duydun mu?
Duydum abi. İnanılmaz sevgili seyirciler. Poşet arayışları, poşeti açma çabaları, malzemeler alındı, kasaya gidiliyor. O da ne? Kasada bir sıra var. İnanılmaz. Kapatılma anı, heyecanı, tüm heyecanı devam ediyor sevgili seyirciler. Zamanında müşteri memnuniyeti bu işte. Zamanında ürünü alıyor ve mutlu oluyor.
Bunlar niye birbirine denk gelmedi? Bunlar niye denk gelmedi bilmiyorum.
Ya işte tam kapatılma anı abi, heyecanlı oluyor biliyor musun? Aksiyon oluyor. Aynen.
Yok. Neyin aksiyonu?
Ya bir de bazı dengesizler var. Böyle maske takmadan sigara içiyorlar. Ben de anlam veremedim yani.